Düşün, dur ve sorgula. Neden varız, neye inanmalı? Felsefenin ışığında başla. Hayatın anlamı peşinde yola çık. Her birey bir soru, her toplum bir cevap. Felsefe sorar, kimim ben, neyim hayat? Bilgi mi, erdem mi, mutluluk mu aranan? Toplumsal düzen mi, bireysel anlam mı bulunan? Felsefe bazen susturur kalabalığı, bazen de bir çocuğun neden sorusu kadar canlı. Eleştir, düşün, karşılaştır, anlam yükle, hakikati ararken kendi yolunu çiz. Anlam arayışı içinde bir kıvılcım yanar, toplum değişir, birey düşünür, umut uyanır. Sokrates'in gölgesinde, Platon'un izinde yaşam bulur kendini, sorularda gizlice. Devlet nedir? Adalet nasıl kurulur? İnsan özgür müdür yoksa belirlenmiş midir yolumuz? Felsefe rehberdir, kör kuyuya ışık, düşüncelerle örülür medeniyetin yapısı. Bir öğretmen gibi düşünceyi besler her çağda yeni sorularla. İnsanı yükseltir, bazen meydan okur, bazen uzlaştırır. Felsefe insanla insanı buluşturur. Anlam arayışı içinde bir kıvılcım yanar, toplum değişir, birey düşünür, umut uyanır. Sokrates'in gölgesinde, Platon'un izinde yaşam bulur kendini, sorularda gizlice. Tarihte yankı bulur düşüncenin sesi. Aydınlanma, devrimler, özgürlük hevesi. Her şey soruyla başlar, cevapla şekillenir. Felsefe hayattır, düşünceyle derinleşir. Anlam arayışı içinde bir kıvılcım yanar, toplum değişir, birey düşünür, umut uyanır. Sokrates'in gölgesinde, Platon'un izinde yaşam bulur kendini, sorularda gizlice. Kitapta değil, sadece sokakta da vardır. Felsefe biziz. Düşünmekle başlar. Bir neden sorusu yeter bazen anlam bulmaya. Felsefe yaşamdır, anlamla dolmaya. Hı.